Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Şüphesiz ki biz kadın doğumculara Ramazan ayında en sık sorulan soru gebelikte oruç tutabilir miyim sorusudur. Bu soruya bilimin ışığında yayın derlemelerine, yurt içi ve yurt dışı yayınlara bakarak bir cevap verecek olur isek, özellikle ilk üç ayda ve kesintisiz oruç tutulmasında bebeklerde gelişme geriliği olabileceğinden bu durumlarda oruç tutulmasını önermiyoruz. Ancak üçüncü aydan sonra ikinci ve üçüncü üç aylarda eğer hasta isterse gebelikte tansiyon, gebelik şekeri, gebelik tiroid hastalıkları, kalp hastalıkları gibi bir durumlar söz konusu değilse, bebeğin suyu az ya da fazla değilse, bebekte gelişme geriliği yoksa ya da bebek olması gereken daha fazla iri değilse, otuz beş yaş üstü gebeliklerde, gebelikte ya da doğumda oluşabilecek kanamalı hastalıklarda, erken doğum riskiniz mevcutsa bu gibi durumlarda riskli gebelik olarak adlandırıyoruz ve gebelikte oruç tutulmasını kesinlikle önermiyoruz. on dört haftanın üzerindeki gebeliklerde eğer gebe tarafından çok isteniyorsa sık doktor kontrolüne giderek, bebeğin gelişme takibi yapılarak, suyunun azalıp azalmadığı kontrol edilerek, gebede hipotansiyon oluşturmuyorsa, gebede şeker düzensizliği yaratmıyorsa gebelikte oruç tutmasının herhangi bir sakıncası yoktur. Ancak iftar ve sahur arasında yeterli sıvı alınması ve yeterli besin alınması sağlanmalıdır. Özellikle ev yapımı doğal gıdalar tercih edilmelidir. Asitli içeceklerden ve hazır gıdalardan uzak durulmalıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Öncelikle